Defne neler çizdin?
Kar, bu, yıldız, kar, güneş, bulut.
Heh.
Onları ben.
Sen mi çizdin onları?
Evet.
Yiğit sen ne çiziyorsun?
Bunlar bunlar işte.
Onlar ne?
Bu canavar, bu ateş.
He. Ateş. Aa.
Burada tuzak.
Aa Yiğit. Defne sen neler yapıyorsun?
Yok yok. Ben yumuşak yok.
Yok.
Bu canavar, bu ateş, bu kapı.
Tamam anneciğim.
Anne bak, yumuşak gel.
Bu da çift.
Bu da canavar maskesi.
Yumuşak G. Evet. Aferin sana.
Hadi kırmızı kırmızı.
Anne bu da anne bu da şiş, bu da canavar maskesi.
Tamam aşkım.
Aa, kırmızı gaz daha iyi çiziyor.
Sen ne çiziyorsun Defne?
Kırmızı gaz daha iyi çiziyor anne.
Evet, o koyu olduğu için onda daha belirgin oluyor.
Güneş. Bir çizdi. Bu ne şey? Şey, bu ne şefkat?